Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımızın bir on beş Ocak arasındaki aile ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istediğiniz onu duyarsınız sevgili koçlar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan işaret alabilmek adına fal yorumumdan sonra bir tane de kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şöyle herkes gördüyse ben hemen yorumuma geçmek istiyorum. Şimdi sevgili koçlar böyle bir e, aile ilişkileri bakımından gerçekten dert ettiğiniz bir şey var. Böyle içinizde artık oturan, hani içinize taş olan bir durum var gibi duruyor. Hatta e, sabrınızı da zorluyor artık bu durum. Yani birine karşı, bakın bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizle alakalı, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz elbette. Ya da kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz. Bu genel bir açılım olduğu için ben genelliyorum. Sizler lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Şimdi sabrettiğiniz, e, bu sıkıntıyla alakalı sabrettiğiniz bir durum var. Yani sanki bir şey bekliyorsunuz. O beklediğiniz şey olduktan sonra o sıkıntının geçeceğini düşünüyorsunuz. Ee, yanılmıyorsunuz. Hakikaten ne için sabrediyorsanız, yani belki birini kırmamak adına, belki e, maddi olarak bir beklenti var, o beklentiden sonra o sıkıntının geçeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Manevi olarak birinden bir destek bekliyorsanız o desteği aldıktan sonra o sıkıntının geçeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Neyse bu beklentiniz, bakın bununla alakalı çok güzel gelişmeler var. Ee, güzel haberleriniz var. Biraz karışıksınız. Ruh olarak da karışıksınız. Duygu olarak da karışıksınız. Zaman zaman e, kendi ailenizse bile bu e, insanlar, yani nereden bu ailenin içine girdim, nereden ben bu ailede doğdum diye bile hissediyor olabilirsiniz. Çünkü çok üzerinize geliniyor sevgili koçlar. Hakikaten böyle bir hep kendinizi ispatlama, e, yaranma çabası, ispatlama çabası, e, sürekli kendinizi Birilerine e, yaranmaya çalışırken, yani burada yanlış anlaşılmasın bu söylediğim yaranmaya çalışırken, yani buradaki bahsettiğim şey benim yalakalık vesaire falan değil. Yani böyle bir yaptıklarınızın hiçbir zaman karşılığını göremiyor gibi hissediyorsunuz. Bir nankörlük durumu hissediyorsunuz. Yani ben ne yaparsam yapayım e, karşımdakiler benim değerimi anlamıyor. Ben hani artık e, daha ne yapayım pozisyonuna çok sık gelmeye başlamışsınız bu zamanda. Ama dediğim gibi sizi tutan bir durum var. Belki de bir isyan çıkartacaksınız artık. Belki de bir kavga çıkartacaksınız ama gerçekten bir şey bekliyorsunuz ve hani o beklenti karşılandıktan sonra bir şeylerin düzeleceğine gerçekten inanıyorsunuz. Dediğim gibi neyse bu beklediğiniz şey, haber mi, para mı, manevi bir destek mi, bu size gelecek gibi görünüyor ve ondan sonra gerçekten birçok şey tam da sizin hayal ettiğiniz gibi birçok şey yoluna girecek. E, aile içinde yine kendi göbek bağınızla da alakalı olabilir dediğim gibi. Evliyseniz eşinizin göbek bağıyla da alakalı olabilir. Ciddi manada nankör olduğunu düşündüğünüz biri var. Şimdi hani e, genel anlamda zaten birçoğunuz böyle hissediyor. Birçoğunuz birilerine e, yaranamadığını, ne yaparsam yapayım e, bir kıymeti olmadığını e, hissediyorum diye düşünüyorsunuz ama özellikle bir insan var ki gerçekten nankörlük görüyorsunuz. Her anında yanında olmuşsunuz. Bu e, maddi de olabilir, manevi de olabilir. Şimdi sanki sizin ihtiyacınız olduğunda, herhangi bir konuda destek beklediğinizde tamamen böyle e, sırt dönmeyle ya da işte işim varla ya da e, şu an meşgulümle karşılaşıyor gibisiniz. Bu durumda ciddi manada canınızı sıkmış ve bu insan bakın kimse en yakınınızsa bile artık hani bir stop deme noktasına gelmişsiniz. Artık hayatınızdan bir çıkarmak istiyorsunuz. Ee, ya da ona onun hak ettiği gibi davranmayla alakalı bazı kararlar verebilirsiniz ki bu çok daha mantıklı olur sevgili koçlar. Ee, yoruyor sizi. Bu nankör insan gerçekten sizi yoruyor. Son olarak şuna değinmek istiyorum. Ee, çocuğunuz varsa, yani e, evli olmanız gerekmiyor elbette de, anne babaysanız, yani ebeveyn bir koç burcuysanız e, çocuğunuzla alakalı çok güzel bir şey olacak ve çok e, sevineceksiniz. Bu artık bir e, okul puanı mıdır, bir not mudur, evlilik kararı mıdır, e, yeni bir iş midir, iş kapısı mıdır bilmiyorum ama çocuğunuzla alakalı hakikaten çok güzel bir gelişmeyle sizin yüzünüz çok gülecek. Ebeveyn olanlar için bu durumun altını özellikle çiziyorum sevgili koçlar ve hemen biraz da tabağa bakalım. Tabak şöyle akarken de elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu e, hatırlatalım. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları bekleyemiyoruz. O yüzden yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli bu noktada arkadaşlar. Bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler. Genel açılımlarda Her ne falı olursa olsun sadece Güneş burcunu dinlemek yeterli olmuyor. Yükselen burcunuzu da mutlaka dinleyin diyorum. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım şöyle tabak akarken. Şimdi gördüğünüz gibi tabak aktı. Ee, devam edeceğim. Hane içinde, yani evin içinde hakikaten bir sürü şey artık yoluna girecek gibi. O sıkıntılar yoluna girecek gibi. Siz zaten e, çok güçlü duruyorsunuz bakın bu süreçte. Yani bir hayal gücünüz de çok yüksek. Böyle e, haneyi gerçekten sarıp sarmalamış gibisiniz. E, dışarıdan gelebilecek her türlü zarara, gerek kendinize gerek hanenizde yaşadığınız insanlar için e, dışarıdan gelebilecek her türlü zarara gerçekten e, kapatmışsınız. Yani o kadar güçlü duruyorsunuz. Çok hayalleriniz var. Ama aynı zamanda dediğim gibi beklentiler de var. Belki bu sadece bir manevi destek bile olabilir. Biraz böyle destek görseniz inanın her şey çok daha iyi olacak. Sizin için çok daha güzel olacak. Ee, ama işte bu desteği göremediğiniz zamanda da tabii ki içinize e, kapanıyorsunuz, üzülüyorsunuz vesaire. Ama dediğim gibi bakın bu destek gelecek gibi, bu neyse beklentiniz, bu beklenti karşılanacak gibi ve siz çok daha ferah günler geçireceksiniz. Özellikle hane halkı olarak sevgili koçlar. Ee, uzun yoldan beklediğiniz var mı ya da kendiniz mi uzun yola çıkmayı düşünüyorsunuz? Böyle bir aile ziyareti gibi, bilmiyorum. Ee, böyle bir durum söz konusu. Kendiniz de çıkabilirsiniz uzun yola, şehir dışındaki bir e, akraba ziyareti gibi, bir aile ziyareti gibi ya da ailenizden birileriyle e, uzakta olan birileri daha doğrusu size gelebilirler. Böyle bir durum var. Çok temiz, çok ferah bu da. Gitmeyi düşünenler için de öyle. E, misafir ağırlamayı planlayanlar için de öyle. Keyifli zamanlarda kesinlikle var. Son olarak şuna değineceğim. Aile içinde bir bacak ağrısı, bir bel ağrısı gibi, yani bir kemik ağrısı problemi yaşanabilir. E, kimse bu ağrıyı yaşayacak olan, bu sıkıntıyı yaşayacak olan e, biraz üzerinde durmanız gerekebilir. Yani büyük bir problem değil, asla değil ama üzerinde durulmazsa da büyük bir probleme doğru gider. Bununla alakalı tabak bizi burada uyarıyor. Yine dediğim gibi aile ilişkilerinde böyle birinin aman belim ağrıyor, aman dizim ağrıyor, aman ayağıma burktum gibi bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi üzerinde durun ki daha büyük sıkıntılar çıkmasın diyerek fal yorumumu burada noktalıyorum. Çünkü genel açılımlarda zaten daha fazla insanın hayatına dokunabilmek için çok net çıkan şeyleri yorumluyoruz. Çok böyle ince ayrıntıya girip falı kişiselleştirmiyoruz. Şimdi sizler için videonun başında bir tane de işaret kartı çekeceğimi söylemiştim. Ben sizler niyetiyle kartlarımı karıştırıyorum. Hatta sizler de şöyle kartlara bir konsantre olun lütfen. Sizin de enerjiniz bir geçsin istiyorum.
Şöyle karıştırıyorum. Ben kartlarımı karıştırırken bir hatırlatma da yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız elbette realde de beğenirseniz beni yine çok mutlu edersiniz. Kanala abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz. Ee, böyle canlı yayınlar açıyorum sürpriz şekilde ve soru cevap yapıyoruz kartlarla. Çok eğlenceli, çok keyifli geçiyor. Sizleri de aramızda görmek isteriz efendim diyerek şimdi karıştırdığım kartlarımdan bir tanesini çektim. Gün ışığı harika bir karttır. Gün, güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmek, vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut diyor. Arkadaşlar bakın, gelebilecek en güzel kartlardan biri geldi. Dediğim gibi bir şeyler bekliyorsunuz, destek istiyorsunuz, destek bekliyorsunuz ve bunu göreceğinizi düşünüyorum fala dayanarak. Çıkan kart da bu durumu destekliyor. Yani ne olur yaşama sevincinizi diri tutun. Her şeyin yoluna gireceğini bilin. Neye sabrediyorsanız belki sabretmeye devam edin. Güzel günler yakın der bize gelen kart. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de kendi hayatınıza göre almanız gereken mesajı almışsınızdır efendim diyerek burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Bir sürçülisan ettiysem de affola efendim. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.